Büyük Türk milleti 15 yıldan beri muvaffakiyet vaat eden çok sözlerimi işittim. Bahtiyarım ki bu sözlerimin hiçbirinde milletimin hakkındaki itimadını sarsacak bir isabetsizliğe uğramadım. Bugün aynı inan ve katiyetle söylüyorum ki ülkeye tam bir bütünlükle yürümekte olan Türk milletinin büyük millet olduğunu bütün medeni alem az zamanda bir kere daha tanıyacaktır.
Alforbay, itiraf edeyim ki eğer hiçbirimiz olmasaydık Atatürk yapılanı yine yapardı. Yani kimse yok. Bir tek Atatürk var. O yaptığımız şu anda her şey yapardı. Eğer Atatürk olmasaydı biz hiçbir şey yapamazdık.